Dikdörtgen çizmek. Bu derste biraz daha hızlı taslak hazırlamayı öğreneceğiz. AutoCAD'in Rectangle yani dikdörtgen komutuna bir göz atacağız. Rectangle komutu birkaç adımda dikdörtgen şekilleri çizebilmemize olanak tanır. Bu komut şeridimizdeki Draw yani çizim panelinde yer almaktadır. Şimdi komutu çalıştırmak için Rectangle komutuna tıklayın. AutoCAD iki bin on bir dikdörtgen oluşturabilmek için karşılıklı köşelerin pozisyonlarına ihtiyaç duyar. Dikdörtgen çiziminizi başlatmak için ekranda herhangi bir noktaya tıklayın. Sonra sağ üst köşeye doğru ilerleyin. Ardından çizimi sonlandırmak için bir kez daha tıklayın. Dikdörtgen tamamlanmıştır. Dikdörtgeni seçin. Gördüğünüz gibi AutoCAD bu şekli tek bir birim olarak göstermektedir. Halbuki teknik olarak bu nesne birçok çizgi parçasından oluşmuştur. Çizilen dikdörtgen boyut girilmeden çizilmiştir. Şimdi başka bir dikdörtgen oluşturalım ve bu sefer gerçek boyutlar girelim. Bu dikdörtgenin seçimini iptal etmek için Escape tuşuna basın. Yapacağımız çizimi decimal bir örnek olarak yapalım. Application yani uygulama menüsünü açın. Drawing Utilities yani çizim yardımcı programlarına doğru inin ve Units yani birimleri seçin. Burada Decimal seçeneğinin aktif olduğuna emin olun. Insertion Scale bölümünde santimetre seçeneğinin seçili olduğuna emin olun. Çizim planınıza göre bu bölümü milimetre olarak da değiştirebilirsiniz. Türkiye'de genelde bu ayarlarla çizim yapıldığını daha önce söylemiştik. Bu ayarları unutmayın. Gerekli incelemeleri yaptıktan sonra pencereyi kapatmak için tamam düğmesine basın. Şimdi yeniden Rectangle komutunu çalıştırın. Şimdi bu pimpon masasının dikdörtgensel şeklinin aynısını çizebiliriz. Dikdörtgenimizi çizmeye buraya tıklayarak başlıyoruz. Tıkladığınızda komut satırında Dimensions yani boyutlar diye adlandırılan bir alt seçenek görünür. Alt seçeneklere erişmek için sağ tıklayın. Dimensions'ı seçin. Bu aşamadan sonra AutoCAD sizden bazı soruların cevaplarını isteyecektir. İlk olarak dikdörtgenin uzunluğu isteniyor. Uzunluk doğu-batı yönünü ya da x ekseni yönünü ifade eder. Buraya yüz elli iki santimetre değerini girin. Enter'a basın. Genişlik ise kuzey-güney yönünü ya da y ekseni yönünü ifade eder. Bu bölüme de iki yüz yetmiş dört santimetre değerini girin. Enter'a basın. Gördüğünüz gibi hala komut satırındayız. Çünkü AutoCAD'in karşı köşesinin pozisyonunu bilmesi gerekiyor. Başlangıç noktasında belirlediğiniz boyutlara bağlı kalarak karşı köşemiz sol üstte, sağ üstte, sağ altta ya da sol altta da olabilir. Şimdi olmasını istediğiniz yere tıklayın ve dikdörtgen çizimini sonlandırın. Şimdi çizimin diğer tarafına geçelim ve bu aracı bir uygulama örneği üzerinde kullanmayı deneyelim.
Sağ tarafta gördüğünüz şekil bir kanepeyi temsil ediyor. Biz masanın diğer tarafına aynı kanepeyi çizmeye çalışacağız. İlk olarak kanepenin masanın ortasından doksan bir santimetre uzaklıkta olduğunu görüyoruz. Şimdi Rectangle komutunu çalıştırın. Temporary Tracking yani geçici izlemeyi kullanarak doğru pozisyonu tespit etmeye çalışacağız. T K yazın ve Enter'a basın. Şimdi ilk izleme noktası için Shift sağ tıklayın. Object Snap yani nesne kenetleme menüsünden Intersection yani kesişimi seçin. Masanın sol tarafındaki kesişime tıklayın. Sola doğru çekin ve mesafe olarak doksan bir santimetre değerini girin. Enter'a basın. Şimdi istediğimiz noktada olduğumuza göre Enter'a basarak dikdörtgenimizi çizmeye başlayalım. İlk olarak kanepenin alt yastıklarını çizeceğiz. Sağ tıklayın, menüden Dimensions'ı seçin. Bu yastığın uzunluğunu elli sekiz santimetre olarak girin. Enter'a basın. Genişliğini de yetmiş altı santimetre olarak girdikten sonra yeniden Enter'a basın. Son olarak imleci aşağı doğru çekin. Dikdörtgeniniz doğru pozisyondaysa onaylamak için tıklayın. Şimdi başka bir dikdörtgen oluşturuyoruz. Komutu tekrar çalıştırmak için boşluk tuşuna basın. Sonraki dikdörtgeni dikdörtgenin sol üst köşesinden başlatın. Sağ tıklayın ve Dimensions'ı seçin. Gördüğünüz gibi AutoCAD bizim önceden girdiğimiz ölçüleri hatırlamaktadır. Bu harika bir özelliktir. Çünkü sonraki dikdörtgen de öncekiyle aynı boyutlarda olacaktır. Öyleyse Enter'a basarak uzunluğu ve genişliği onaylayın ve ekrana tıklayarak çizimi bitirin. Şimdi koltuğun sırt kısmını temsil eden dikdörtgeni çizelim. Boşluğa basarak komutu tekrar çalıştırın. Çiziminizi sol alt köşeden başlatın. Sağ tıklayın ve Dimensions'ı seçin. Dikdörtgenin uzunluğunu on sekiz santimetre olarak girin. Enter'a basın. Genişliğini de yetmiş altı santimetre olarak girip Enter'a basarak ölçüleri onaylayın ve ekrana tıklayarak çizimi bitirin. Şimdi komuta geri dönün. Dikdörtgeninizi köşeden başlatın. Fakat bu kez boyutları girmenize gerek yoktur. Çünkü dikdörtgenimizi üst köşedeki endpoint'te sonlandıracağız. AutoCAD yalnızca karşılıklı köşelerin pozisyonuyla ilgilenir. Bu yüzden uzunluk girmemenize rağmen dikdörtgen tamamlanmıştır. Boşluk tuşuyla Rectangle komutunu tekrar çalıştırın. Sonraki dikdörtgene bu köşeden başlayalım. Sağ tıklayın, Dimensions'ı seçin. Kolçağın uzunluğu için elli sekiz santimetre olarak girin. Enter'a basın ve genişliği de on sekiz santimetre olarak girip Enter'a basın.
Sonra imlecinizi yukarıya doğru hareket ettirin. Dikdörtgenin doğru pozisyonda olduğundan emin olduğunuzda ekrana tıklayın. Şekli tamamlamak için bir kolçak daha çizilmelidir. Komuta dönmek için boşluk tuşuna basın. Dikdörtgeni alt köşeden başlatın. Dimensions alt seçeneğine erişin. Enter tuşunu kullanarak girdiğiniz son iki boyutu tekrar girin. Son olarak imleci dışarıya doğru çekin ve tıklayarak çizimi sonlandırın. Şekil tamamlanmıştır. Dikdörtgensel şekiller iki boyutlu taslakların büyük bir kısmını oluşturur. Bu şekilleri rectangle yani dikdörtgen komutuyla çizmek, line yani çizgi komutuyla çizmekten dört kat daha hızlıdır.